Yaşarken öldüm. Yarınlar bilinmez, dünya bir giz gibi, her şeyden payımı aldım ben de siz gibi. Sırrına eren fani yoktur biz gibi, sırrına eremem, yaşarken öldüm. Okudum, söyledim, dinledim, yazdım, cehalet felaket, mezarlar kazdım. Kamil'den feyz aldım, sazıma vardım, zalimden yoruldum, yaşarken öldüm. Bezdim melek gibi bakan şeytandan, ciğerim söküldü soğuk savaştan, özümü tüketen hain düşmandan, ders aldım, anladım, yaşarken öldüm. Sanmayın dertliyim, çok düşmanım var, işim yok cahille, sonsuz sorum var, ruhum ağır yaralı, dünya bana dar, belki mezar geniş, yaşarken öldüm. Sırrımı bilerek sizlere verdim, şarkıyla şiirle acımı yendim. Bu yalan dünyaya ölmeye geldim, menzile varmadan yaşarken öldüm. yirmi Şubat iki bin on yedide yazdığım, yani babamın ölüm yıl dönümünde yazdığım bu şiiri sizlerle paylaşmak istedim bugünlerde. Ee, ve lütfen e, videolarımı dostlarınızla paylaşınız, yorumlarınızı yazınız, dileklerinizi iletiniz ve e, lütfen kanalıma yakınınızdaki arkadaşlarınızın e, abone olmasını sağlamanızı arzu ederim. Sevgiyle kalın. Arrivederci. Ciao.